Ürün değerlendirmeleri performans bildirimlerine nasıl yanıt vermeli eğitimimize hoş geldiniz. Amazon mağazasında ürün ilanı verirken tüm geçerli yasalara ve Amazon politikalarına uymanız gerekir. Ürün değerlendirmeleri ile ilgili performans bildirimleri, hesabınızın Amazon'un müşteri ürün değerlendirmeleri politikalarını ve satıcı davranış kurallarımızı bir kez veya daha fazla ihlal ettiğini gösterir. Müşterilerimizin bize duyduğu güveni korumak ve mümkün olan en iyi alışveriş deneyimini sunmak için büyük bir gayretle çalışıyoruz. Müşteri değerlendirmelerini manipüle etmeye yönelik herhangi bir girişim tespit ettiğimizde bunu araştırıp gerekli işlemleri yapıyoruz. Seller Central'da oturum açıp sayfanın üst kısmındaki arama alanına müşteri ürün değerlendirmeleri politikaları yazarak Amazon'un müşteri ürün değerlendirmeleri politikaları ve satıcı davranış kuralları hakkında daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Bir performans bildirimi alırsanız, bildirimde açıklanan davranışı derhal düzeltin. İtirazda bulunmak istiyorsanız bunu mümkün olan en kısa sürede yapmalısınız. Ürün değerlendirmeleri politikası ihlali nedeniyle bir performans bildirimi aldıysanız, sizden bildirime itiraz etmeye yönelik bir eylem planı sunmanız istenecektir. Gerekli bilgileri içeren bir eylem planının nasıl hazırlanacağı hakkında daha fazla bilgi için Seller Central veya Seller University'deki arama alanına eylem planı yazıp arama yapın. Eylem planınız için gerekli tüm bilgileri topladıktan sonra Seller Central hesabınızda oturum açın. Ana menüyü açın, Performans öğesinin üzerine gelin ve Hesap Sağlığı öğesini seçin. Ardından müşteri ürün değerlendirmeleri politikasının ihlali kısmı ile ilgili kılavuzları izleyin. Kısa ve net bir eylem planı yazın. Performans bildirimine yol açan durumlara ve olaylara odaklanın. Yapmanız gerekenler: Müşteri değerlendirmelerini göndermek veya elde etmek için kullandığınız, Amazon politikalarında yasaklanan tüm yöntemleri ayrıntılı şekilde açıklamalısınız. Gerekli durumlarda yasaklanan değerlendirmeleri elde eden veya manipüle eden tüm üçüncü tarafların iletişim bilgilerini sağlamalısınız. Değerlendirmeleri göndermek için kullanılan tüm müşteri hesaplarını belirtmelisiniz. Amazon mağazasında kalan tüm yasaklanmış değerlendirmelerin kimliklerini ve bağlantılarını listelemelisiniz. Ve Amazon'un müşteri ürün değerlendirmeleri politikalarının ihlallerini önlemek için atacağınız adımları açıklamalısınız.
Bir ürün değerlendirmeleri performans bildirimini yanlışlıkla aldığınızı düşünüyorsanız, hesap ilan yeniden etkinleştirme sayfasının alt kısmına gidin. Ardından lütfen buraya bir açıklama girin ifadesinde yer alan bağlantılı buraya sözcüğüne tıklayın. Politika ihlalini neden yanlışlıkla almış olduğunuzu düşündüğünüze dair bir açıklama girin. Hesabınızın Amazon'un müşteri ürün değerlendirmeleri politikalarına ve satıcı davranış kurallarına uygun olduğunu gösteren tüm kanıt ve belgeleri yükleyin. İtirazınız başarılı olursa hesabınız yeniden etkinleştirilecektir. Seller Central'a gidip sayfanın üst kısmındaki arama alanına müşteri ürün değerlendirmeleri politikaları yazarak Amazon'un müşteri ürün değerlendirmeleri politikalarını ve satıcı davranış kurallarını görüntüleyebileceğinizi unutmayın. Bu modülde yer alan bilgilerin hukuki tavsiye teşkil etmediğini unutmayın. Böylece ürün değerlendirmeleri performans bildirimine nasıl yanıt vermeli eğitimimizin sonuna geldik. Teşekkür eder ve Amazon mağazasında mutlu satışlar dileriz.